Kahramanın seni bekliyor. Türk büyüklerinin ilham veren hikayeleri. Tarih yazan çocuklar.
Bu filmde Aziz Sancar senin yaşında. Onunla arkadaş olmak ister misin?
Arkadaşlar, ben Aziz Sancar. Nobel Kimya Ödülü alan ilk Türk bilim insanıyım. 415 bilimsel makalem, 33 kitabım var. Öğretmen, yazar, kimyacı ve biyoloğum. Hayatımı bilime adadım ve bilimi hayatıma aktardım. Hayat düşüncem, tüm insanlar eşittir. Kim daha çok çalışırsa o başarılı olur. 1946 sonbaharında Mardin'in Savur ilçesinde doğdum. Babam Abdülgani Bey tanıdığım en çalışkan adamdı. Annem Meryem Hanım gördüğüm en zeki kadındı. Çocukluğum ceviz ağaçlarının tepelerinde ceviz toplayarak ve çobanlığını yaptığım keçilerin benden hızlı koşan yavrularını kovalamakla geçti. Bazen kaybolan keçileri saatlerce aramak zorunda kalabiliyordum. Meyvesini yediğimiz ağaçların gölgesinde oyun oynamaktan ve orada dinlenmekten büyük keyif alırdım. Okuma yazma bilmeyen annem kardeşlerimi ve beni okumalısınız, büyük adam olmalısınız diye teşvik ederdi. Annemizin bu öğüdünü hiçbir zaman unutmadık ve hepimiz iyi meslekler edindik. En önemlisi hepimiz çalışkan, cömert ve yaptığı iş ne olursa olsun en iyisini yapmaya çalışan örnek insanlar olduk. O zamanlar bugünkü imkanlar yoktu. Bir gaz lambasının ışığında tüm kardeşler birlikte ders çalışırdık. Abimden kalan ayakkabımı sadece okula giderken giyerdim. Bu sayede zamanı gelince aynı ayakkabıyı kardeşim de giyebilecekti. Biz sahip olduğumuz hiçbir şeyi israf etmedik arkadaşlar. Siz de elinizdeki imkanları en iyi şekilde değerlendirin. Ülkemizin nüfusu çoğunlukla sizin gibi gençlerden oluşuyordu. Dünyanın en genç nüfuslu ülkelerinden biriydik. Rakibimiz çoktu. Bu yüzden çok çalışmalıydık. Öyle de yaptık. Çünkü çok büyük hayallerimiz vardı. Çabucak büyümeli ve hayallerimizi gerçekleştirmeliydik. Her yıl sınıf birincisi oluyordum. Bunu zekamdan çok planlı bir çalışma ile başardığımı söyleyebilirim. Ancak tek ilgim dersler değildi. Mardin'deki birçok erkek çocuğu gibi ben de futbol oynayarak büyüdüm. İlkokuldan itibaren okul yılları boyunca arkadaşlarımla yaptığımız maçlarda kale bana emanet edilirdi. Zor toplara korkusuzca çıkardım. Birçok maçın sonunda omuzlarda taşındığımı hatırlarım. Çünkü maçı kazanmamızı sağlayan kritik kurtarışlarım olurdu. Savur Spor ve Mezopotamya Spor'da oynadım. Hatta milli takımın 18 yaş altı bölgesel futbolcu seçmelerine davet edildim. Lisede en sevdiğim dersler Fransızca, fizik ve kimyaydı. Kimya öğretmenim işini sevgiyle yapan değerli bir öğretmendi. Öğrencilerine çok düşkündü. Benim ileride başarılı bir bilim insanı olabileceğimi, üniversitede kimya bölümünü seçmemi öğütlerdi.
Bize her zaman ülkemize faydalı, iyi insanlar olmamızı öğütleyen öğretmenimizi çok severdik. Mardin Lisesi'ni birincilikle bitirip birkaç arkadaşımla birlikte İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesine girdim. Üniversiteyi de birincilikle bitirdim ve yüksek lisans başvurumu yaptım. Bu arada doktor olarak Mardin'de göreve başladım. Doğduğum topraklarda bir yıldan fazla hizmet verdim. 1971'de Johns Hopkins Üniversitesi'nde biyoloji yüksek lisans programına kabul edildim. Burslu olarak Amerika'ya gittim. Çok zorlanıyor, istediğim değeri göremiyordum. Okulumda mutsuzdum. Üstelik arkadaşım da yoktu. Bunlar yetmezmiş gibi tüm param tükenmişti. Ayrıca lisede yabancı dilim Fransızca olduğu için İngilizcem de yeterli gelmiyordu. Anladım ki başarmak ve başaramamak yan yana gezen iki arkadaşmış. Tüm olanakları zorladıktan sonra kafamı toplamak için memleketime, Savur'a döndüm. Pes etmedim. 6 ay boyunca daha çok çalışıp İngilizcemi geliştirdim. Tekrar Amerika yolcusu oldum. Bu sefer Texas Üniversitesi Biyoloji bölümüne kabul edildim. 1974'te Dr. Rupert'in laboratuvarında bilimsel çalışmalara başladım. Laboratuvarımız heyecan verici bir ortamdı. Hocam ve ekip arkadaşlarımla gece gündüz çalışıyorduk. Param yeterli değildi. O yüzden okul binasında kalıyor, itfaiye hortumundan soğuk suyla duş alıyordum. Bir gün hocamız beni yanına çağırdı. Okulda kalıyormuşsun, doğru mu dedi. Evet dedim, durumu anlattım. Ne tepki vereceğini merak ediyordum. Bana maddi ve manevi destek oldu. Kalacak yer ayarladı. Şartlar ne kadar zor olursa olsun azimle çalışmamı, ileride bugünleri hatırlayarak gülümseyeceğimi söyledi. Onun bu iyiliğini hiçbir zaman unutmadım. Nobel ödülünü aldığım gün ilk olarak Rupert hocama teşekkür ettim. Değerini hiçbir şeyle ölçemeyeceğim bir insandı. Günde 18 saat çalışıyor, insan sağlığı için çok önemli araştırmalar yapıyordum. Başarılarımı planlı çalışmama borçluydum. Bilimsel çalışmaları geliştirmek, yapılan bir çalışmayı daha da ileri taşımak her zaman büyük emek ister. Ben de çok çalıştım ve çalıştığım alanda uzmanlaştım. Kanser hastalığı tedavisinde büyük buluşlar yaptım. Amerika Ulusal Bilimler Akademisi'ne seçilen ilk Türk oldum. Sorumluluğum artmıştı. Bu büyük milleti daha iyi temsil etmek, hatta tanıtmak için elimden gelen her şeyi yapmalıydım. Dönem başında derslerine ilk defa girdiğim gruplarla tanışma toplantısı yapıyordum. Kendimden, Türk olduğumdan, Türklerden, Türkiye'den, Osmanlı'dan, İbn Sina'dan, Farabi'den ve bilime olan katkılarımızdan bahsediyordum. Çünkü Amerikalılar Türkiye'yi ve Türkleri tanımıyordu. Benim gibi düşünen arkadaşlarımın ve eşimin katkılarıyla kasabada bir Türk evi açtık. Hem Türkiye'yi tanıtmak hem de tıp eğitimi almak için Türkiye'den Amerika'ya gelen öğrencilere destek olmak adına bir de vakıf kurdum. İyilikten, karşılıksız iyilik yapmaktan daha lezzetli hiçbir şey tatmadım. Unutmayın arkadaşlar, iyilik bulaşıcıdır.
20 yıl gece gündüz çalıştım ve en sonunda başardım. Vücudumuzdaki hücrelerin hasar gören DNA'ları nasıl onardığının haritasını çıkarmıştım. Bu çalışmalarım ile 2015 Nobel Kimya Ödülünü kazandım. Benim için asıl kazanç hasta insanların sağlığına kavuşmalarıydı. İnsanlığa yararlı olmak en büyük mutluluğumdu. Nobel plaketi ve belgesiyle birlikte tarafıma yüksek miktarda para ödülü de verildi. Bu para ile Türk evimizi büyüttüm. Bu ev hepimizin. Amerika'ya gelirseniz mutlaka ziyaret edin. Orada kendinizden çok şey bulacaksınız. Nobel Bilim Ödülünü ülkem için, siz sevgili gençler için aldım. Bu ödülü ülkemizin bir değeri olarak kabul ediyordum. Bu nedenle Anıtkabir'de sergilenmesini talep ettim. Yetkililerce yapılan törende plaketim Anıtkabir Müzesi'ne yerleştirildi. Ülkemin geleceği olan sizlere ışık olabildimse ne mutlu bana. Hepinizi çok seviyorum.